Cümleten selamun aleyküm. Değerli dostlarım, ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. Evet, bugün çok güzel bir hava var. Ee, Allah'ın izniyle iki bin yirmi beş yayla sezonunda Yüce Allah nasip etti, gözettik, geldik kazasız belasız. Ee, sezonu açtık diyelim. İnşallah güzel, bol bereketli, kazançlı, e, sağlıklı, kazasız belasız bir e, yayla sezonu olmasını enişten dileklerimle Yüce Allah'tan dilerim. Ee, ön bilgi verecek olursam e, bu yıl hayvanlarımız kalabalık ve çoğusu hep acemi hayvanlar, yani merayı ilk kez gören hayvanlar e, ve hayvanlar birbirine uymay. E, bu konuda bu yıl acayip şekilde sıkıntı yaşayacağız. Yani şu anki e, pozisyonda görünen o. E, inşallah bu alışma süreci hayvanların birbirine, e, ondan sonra meraya alışma süreci inşallah kısa sürer. Bizi de fazla yormamış olur diye tahmin ediyorum. Ha, misal hayvan. Yani bin bir çeşit otluk var. Bakın ha buraya. Calı benim yanımda dur, beni koklayırlar. Oğlum gidin otluğuna oradan uyana kızım. Sen de yürü boncuk. Yani bu şekilde kız yürü uyana. Ee, inşallah bu sezon güzel geçecek. Ee, hayvanlar şu an birbirinden hep kopuk, ayrı ayrı yayılıyorlar. Elimizden geldiğince bir arada tutmaya çalışıyoruz ama bu <laughs> çok mümkün olmay. Çok e, başaramayız bunu ama hayırlısı diyelim ya. Yüce Allah büyüktür. İnşallah. Kız abi telefona niye vuruyorsun? Git oradan uyana. Gel. Çekemedim, gittim. Gerçekten çok zorlanacağız arkadaşlar. Acayip şekilde. Şimdi kameramı çevireyim. Etrafı bir göstereyim size, hayvanlar tapdağınık her tarafta. Hayırlısı diyelim. Bunlar bu yılın düveleri. Hava çok güzel şansımıza. Ee, bir hafta böyleymiş. Ee, ormanlarda şu an yeni olduğu için ot var. Böyle hem de güneş ya. Orman altı daha serin oluyor, gölge oluyor diye hayvanları buraya getirdik. Ee, burada otluk bitince bahçeyi yaymaya başlayacağız inşallah.
Otla kızım, otla. Otlayın karnınızı doyurun. Ceren falan şu karşıda. Abimlerle. Ee, sarı kız orada. Kelek sesinden anladığım. Diğer hayvanlar bu şekilde burada. Bakalım ne olur. Gel sarı kız, Ceren gel yukarı haydi. Gel kızım gel haydi. Durum bu şekilde. Evet dostlar, şimdi akşamüstü oldu. <clears throat> İnekleri sağdık, tekrar dışarı attık. Hem su içsin hem biraz dolansın, otlasınlar diye. Ee, birazdan bağlayacağız. O e, video çekerken diyeyimse ki öğle vesaire aşırı güneş sıcak bastırdı. Hayvanlar e, durmamaya başladı, otlamamaya başladı. Şu anda ot bol olduğu için bu şekilde yaparız. Tabii ki buna bir düzenleme gelecek. Sabah sağarız işte, kahvaltı yaparız. Sonra hayvanları çıkarırız, otlatırız, içiririz, bağlarız. Akşamüstü yine aynı şekilde hayvanların sağımını yaparız. Ondan sonra dışarı atarız. Ee, hem otlarız, ondan sonra içiri bağıra koyarız. Bu şekilde bir yol izleriz. Şu an ilerleyen zamanlarda tabii ki bakalım ne olacak. Ee, ne gibi yol çizeceğiz göreceğiz. Şimdi kameramı çevireyim. Hayvanları göstereyim. Şimdi bu şekilde hayvanların her biri bir tarafta. Akşam serininden güzel güzel otlaylar. Ortam çok güzel. Oha kızım, oha, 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 oha kızım, oha. Oha kızım, oha. Ceren yine piyasada yok, görmüyorum onu. Ya eve döndü gitti. Ya şu yukarıda bir yerde galiba ama nerede bilmiyorum yani. Kaybolmaz. Çünkü dönüp eve gidiyor yani. Ağara giriyor. Oha kızım, oha kızım. Bizde yaylacılık bu şekilde işte. Gel Ceren. Ha, orada çırnağı ötüyor. Gel Ceren. Hayvanlara uyumay Ceren. Ee, biraz tabii ki normal çünkü bilmiyor. Gel Ceren. Ee, bu şekilde giderse bir düzenleme yapacağız. Düveleri şu an akşam şeyinde çıkarmadım.
Bir daha uğraşmayalım. Çünkü onları mereğin altındaki ahıra bağlarız. Oradan şimdi e, sıkıntı oluyor. E, şimdi oradan çöz, kat hayvanlara otlat, içir olsun. Oradan bir daha e, dönüşte ayır. Onları alta bağla, bunları üste bağla. Bu sene çok karman corman bir yayla sezonu geçireceğim. Hakkımızda her şeyin hayırlısı inşallah. Videonun başında dediğim gibi e, güzel bir yayla olur diye umarım. İnşallah bu acemilik, bu e, birbirine alışma, e, meraya alışma süreci inşallah çok kısa sürer. Yoksa halım yaman yani. Çok büyük sıkıntımız var demektir. Oha kızıma, oh, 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 Asya bir can, oha. Oha nakın alin ha, oha. Durum bu şekilde arkadaşlar. Onların yemlerini verdim, sularını içirdim. Şimdi yemlerini ile döndüğüm zaman onların da otunu koyacağım arkadaşlar.